Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Deste seç açılımı yapacağım. İki tane deste hazırlayacağım. Siz bunlardan birini seçin. Niyet alabilirsiniz. Dilek dileyebilirsiniz. Olup olmayacağına dair veyahut da sürecinizle ilgili neler olacağına dair niyetlerde bulunabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye niyet edebilirsiniz. İki deste seçeceğim. Siz konunuzu kendiniz belirleyebilirsiniz. Bakalım niyetinizle ilgili neler olacak? Zamansız zamanda niyet alıyorum. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Bunlar kolektif açılımlardır. Hepsine uyumlanmak zorunda değilsiniz. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimi bırakıyorum. Detaylı bilgi alabilirsiniz DM yoluyla. Bakalım. Bu birinci deste, bu ikinci deste. İşaret mesajlarımızdan da alalım. Niyetinizle ilgili kartlar sizlere bir işaret, bir mesaj versin. Şu kartlarımdan kullanmak istiyorum. Hop, attı. Birinci desteği alalım. Şu kartlarımdan kullanacağım bu sefer. Birinci deste, ikinci deste. Ben destelerimi kararken istiyorsanız bu kısımları geçebilirsiniz. Şunlardan da destek almak istiyorum. Birer tane de Rumi seçelim. Neredeyse bütün kartlarımı kullanıyorum şu an. Bakalım, bir de şu kartlarımdan almak istiyorum. Ay, çok kart kullanıyorum çünkü niyetinizle ilgili net bir cevap almak istiyorum ve süreci, niyetinizle ilgili süreci görmek istiyorum. Yeterli. İkinci destemi şöyle kenara alacağım. Birinci desteden başlıyorum.
Wow. Evet, birinci deste diyor ki, niyetinizle alakalı farklı olasılıklar denemeniz gerekiyor. Daha önceden yapmış olduğunuz, daha önceden denediğiniz şeylerden artık vazgeçip daha böyle farklı şeyler deneyebilirsiniz. Farklı yollardan gidebilirsiniz. İşiniz için tuttuysanız farklı işler deneyebilirsiniz veyahut da işinizi yükseltmek için farklı pozisyonlar ya da ne bileyim farklı stratejiler geliştirebilirsiniz. İlişkinizde de daha önce yapmış olduğunuz tavırlardan ziyade artık daha böyle farklı tavırlar, daha farklı bir düşünce, daha farklı olasılıklar deneyebilirsiniz. Kendi iç dünyanızda çatıştığınız durumlar söz konusu olabilir. Etrafınızda çatışıyor olabilirsiniz. Veyahut da kendi zihniniz ve kalbinizle çatışıyor olabilirsiniz. Aşk için tuttuysanız aşkınızla ilgili aşk gerçek ve koşulsuz bir aşk olduğunu söylüyor ama aklınızdaki kişiyle ya da ilişkiyle ilgili ya da işle de ilgili olabilir, fark etmiyor. Gerçekten aşkla yaptığınız bir iş de olabilir. İşinizle ilgili çok fazla böyle beklenti içerisine girip de bir şeyler olsun diye beklemek yerine daha böyle bir akışta kalmanız gerekiyor. Daha böyle bir beklentiye girmeden kendi yolunuzda ilerlemeniz gerekiyor. Beklentisiz sevmeli, beklentisiz hareket etmeli. Tamam, çıtanızı belki yüksek tutuyor olabilirsiniz, emek harcıyor olabilirsiniz ve emeklerinizin karşılığını bekliyor olabilirsiniz ama bir şeyler olsun diye beklemek yerine ya da olması için uğraşmak yerine daha böyle biraz daha akışa bırakıp serbest bırakır da koşulsuz sevmeyi öğrenirsiniz. Çünkü üzerinde ne yazıyor? Aşkı yüreğini aç, seviliyor, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevinci ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya başlar. Hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Daha böyle akışta kalarak beklemeniz gerektiğini söylüyor. İşinizde veya aşkınızda niyetiniz her neyse çok fazla beklenti içerisine girmeyin daha doğrusu. Beklediğiniz bir maddi durum söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir fırsat yakalayacağınızı, bir şans yakalayacağınızı söylüyor. Eğer ilişkiniz için tuttuysanız, ayrıysanız tekrar bir ikinci şans elde edeceksiniz ve o aranızdaki sorun problemlerin biteceğini, bir araya geleceğinizi, tekrar bir fırsat yakalayacağınızı söylüyor. Yalnız ilişki için veya iş anlaşmaları için, iş ile ilgili çatışmalara dikkat edin. Ne kendi iç dünyanızda ne karşı tarafla ağız dalaşlarına, çatışmalara girmeyin. Emeklerinizin karşılığını istiyor olabilirsiniz ama bir şeyleri kaybetmemek için çok fazla sıkı sıkıya da tutunuyor olabilirsiniz. Kaybetme korkunuz olabilir.
Maddi ya da manevi, ne için böyle kaybetmekten korkuyor da sıkı sıkıya tutunuyorsanız artık böyle biraz daha böyle bir kendi enerjinizi salmak, serbest bırakmak, kaybetmekten korkmadan daha böyle bir rahat yaşamanız gerekiyor. Şöyle ki eğer maddiyatla ilgili kaybetme korkunuz varsa da merak etmeyin. Bu sizin kendi bilinçaltınızda yarattığınız bir şey. Cimrilik yapmayın. Sevginizde, paranızda, aşkınızda, hayatınızda, kendinizde cimrilik yapmayın. Biraz daha böyle bir paylaşımcı olun. Daha böyle bir sıkı sıkıya tutmayın maddiyatı ya da sevgiyi. Kaybetmemek için karşıdakine çok fazla böyle sık boğaz etmeyin. Buluşmalar, anlaşmalar söz konusu olabilir. Karşılıklı haberleriniz var. Eğer bazı durumlar, beklediğiniz haberler varsa bunlar şimdiye kadar havada kalmış olabilir ama artık yavaş yavaş arka arkaya haberleriniz var. Eğer bir kişinin aramasını bekliyorsanız bu kişinin de sizi arayacağını, maddi manevi bir fırsat yakalayacağınızı, kendinizi kandırdığınız durumlar söz konusu olabilir. İkilemlere düşmüş olabilirsiniz maddi açıdan ya da manevi açıdan, niyetiniz her neyse. İki kişi iki konu arasında kalmış olabilirsiniz veyahut da kendi iç dünyanızda bir şeyleri dengeleyemiyor olabilirsiniz veyahut da size yalan söylenmiş olabilir, bu yüzden kızgın olabilirsiniz. Ama bu durumlardan artık çıkmanız gerekiyor. Yaşadığınız aşk gerçek aşk, beklentisiz sevin, karşılık beklemeyin işinizde veya aşkınızda. Tekrar şanslar, fırsatlar sizlerin olacak. Birinci deste gayet güzel geldi. İlişkiyle ilgili toparlanmalar, buluşmalar söz konusu. İşinizle ilgili de karşılıklı iş anlaşmaları olabilir. Maddi durumunuzu toparlamak olabilir, el sıkışmalar olabilir. Tekrar bir ikinci şans yakalayacağınız, bir fırsat elde edeceğiniz görünüyor ama kendi gerçekliğinizden şaşmayın. Olayların gerçek yüzünü araştırın. Ne kendinizi kandırmayın. Yani hem kendinizi kandırmayın, kendinizi kandırıyorsanız eğer, hem de yani ay toparlayamadım burayı. Kendinizi kandırdığınız durumlar varsa kendinizi kandırmayın. Gerçeklerle yüzleşin. Gerçeklerden kaçmayın. Eğer size yalan söylendiyse veyahut da birileri size bir şey söylüyor ve bu yüzden ikilemler yaşıyor olabilirse Ay bir an deprem oluyor sandım. Çok affedersiniz. <laughs> Yer sallandı da. Deprem değilmiş ama. İkilem yaşadığınız konular varsa, yani karşı taraf size yalan söylemişse bu olayların da gerçekliğini araştırın. Gerçek yüzünü göreceğiniz bir süreç içerisine giriyorsunuz. Umarım burayı toparlayabilmişimdir, anlamışsınızdır. Tekrar anlatayım istiyorsanız. Kendinizi kandırdığınız durumlar varsa kendinizi kandırmaktan vazgeçin. Kendi iç dünyanızda çatışmayın. Gerçeklerle yüzleşmekten kaçmayın. Gerçekliği araştırın.
Eğer karşınızdaki kişi size yalan söylediğini düşünüyorsanız veyahut da bununla ilgili size etrafınızdan söylemler geldiyse, dedikodular geldiyse olayların iç yüzünü öğrenin, gerçekleri öğrenin, gerçek olup olmadığına dair fikir edinin diyor kartlar. Emeklerinizin karşılığını bekliyorsunuz. Evet, kaybetmek istemediğiniz durumlar söz konusu. Kendinizle veya aklınızdaki kişiyle ya da niyet aldığınız durumla ilgili bir çatışmalar söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili tekrar ikinci şans fırsat yakalayacağınızı söylüyor kartlar. Birinci deste bu şekildeydi. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isterseniz eğer de Instagram linkimi aşağı bırakıyorum. DM yoluyla bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Birinci deste olumsuz değildi, gayet olumluydu. Sadece biraz böyle çatışmalar söz konusu, ikilemler söz konusu olabilir. Bunlar da toparlanılmayacak bir şey değil. Emeklerinizin karşılığını bekliyorsunuz ve bunları alacağınız bir sürece gireceksiniz. Fırsatlar önünüze geliyor. İkinci desteğe bakalım. Oo, ikinci deste. Bu ne? Oh. Şimdi ikinci desteğe gelelim. Etrafınızda dost sandığınız çok fazla düşmanlarınız var. En basiti kendinizde olabilirsiniz bu. Yani şunu demek istiyorum. Kendi kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. Kendi kendinize düşmanlıklar yapıyor olabilir. Kendi kendinizi negatifliğe itiyor olabilirsiniz. Kendi kendinize zarar veriyor olabilirsiniz. Veyahut da niyetinizle alakalı etrafınızdan çok fazla nankörlük, çok fazla hilekarlık, çok fazla sahtelik, çok fazla ihanet yaşamış olabilirsiniz. Sırtınızdan bıçaklanmışsınız ve artık kimseye güvenemiyorsunuz. Bu yüzden bir şeylere adım atarken korkuyla adım atıyorsunuz. İkilemleriniz, korkularınız söz konusu. İki konu arasında da kalmış olabilirsiniz veyahut da yapıp yapmamak arasında da kalmış olabilirsiniz. Veyahut da bir şeylerin artık gözlerinizi kapamış olabilirsiniz. Neyi nasıl seçeceğinize dair bir ikilem çalıştırıyor olabilirsiniz, bilemiyor olabilirsiniz. Çok fazla kalp kırıklıklarınız var, çok fazla acı çekmişsiniz. Şu an ilişki için tuttuysanız eğer, ilişkiniz etrafınızdaki insanlardan dolayı bitmiş olabilir. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et dedi. Etrafınızdan çok fazla Ay içim şey oldu. <laughs> Acı çekmişsiniz ya. Nasıl diyeyim ben size? Yani niyetinizle alakalı eğer aşk için tuttuysanız merak etmeyin. Bu konuyla ilgili bir işaret bekleyin. Sizin olanı size verileceğini söylüyor. Bu durumları zaten yaşamanız gerekiyordu. Evren, sistem, ilahiplan sizi destekliyor zaten. Niyetiniz olacak. Ama bununla ilgili zamanı var. Bir işaret bekleyin. Şu an bir ruhsal yolculukta olabilirsiniz. Belki bu kendi varoluşunuzu farkına varmak amaçlı yaşanan durumlar olabilir. Bu ayrılık olabilir, ilişkinizde yaşanan bir şeyler olabilir. Niyetinizle alakalı iş ya da aşk fark etmiyor. Neye niyet ettiyseniz, şimdiye kadar hangi konuda zarar gördüyseniz bu sizin kendinizi bulma yolculuğunuzdu. Ve yavaş yavaş artık bu durumlardan çıkıyorsunuz. İkilemlerden, korkulardan kendinizi arındırın. Olup belki de niyetinizle alakalı ikileminiz, korkularınız var. Olacak mı, olmayacak mı diye. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Çok fazla kimseye güvenmeyin. Veyahut da olup olmayacağına dair belki de kendinizi bu duruma sokuyor olabilirsiniz. Aşk için tuttuysanız karşı tarafın sizi sevdiğini söylüyor. Hayranlık, tutkulu aşk ve beklediğiniz bir para varsa bunun size geleceğini, bir haber varsa bunun size geleceğini, aşk veya iş konusunda fark etmiyor. İşinize belki aşkla, tutkuyla bağlısınız. Güneşin sizin için yeniden doğacağını, o çiçeğin sizin için yeniden açacağını söylüyor. Ama şu an için bir zamanı var. Evet, düşmanlıklar yaşadın, sana etrafındaki insanlar zarar verdi, belki yalan söyledi, belki ihanet etti, belki aldattı, belki seni ikileme düşürdü, belki artık kimseye güvenemiyorsun. Artık böyle niyetinle alakalı bile bir ikilemin var. Neyi tutacağına dair belki birçoğunuz da karar verememiş olabilirsiniz. Bu yaşamış olduğunuz sorun, problem sizin kendinizi bulma yolculuğunuz. Bu çoğunluğunuzda bir ruhsal yolculuk, bazılarınızda bir yolculuk durumu söz konusu. Reel bir yolculuğa çıkacak olabilirsiniz. İş için veya aşk için bir yolculuk gündemleriniz olabilir. Beklediğiniz para varsa bunların size geleceğini söylemiştim zaten. Melek kartlarım size bir işaret bekleyin diyor. Niyetinizle alakalı bir işaret bekleyin. Şu an için biraz daha bekleyin. Zaten niyetiniz olacak. Olmayacak bir şey değil. Siz kendi hayat planınıza, kendi yaşamınıza, kendi içsel varoluşunuza biraz daha odaklanın. Kendi özbenliğinizi bulun. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Kendinize de düşmanlık etmeyin. Evren sizi destekliyor niyetinizle alakalı. Niyetiniz gayet olumlu bir şekilde olacak. Kendinizi ikilemlerden, kararsızlık enerjisinden ve korkulardan çıkın lütfen. Bu nasıl anlatayım size? Hayal kırıklığı durumlarından da çıkmanız gerekiyor. Evet, yaşamış olduğunuz hayal kırıkları söz konusu olabilir ama biraz daha böyle kalpte tezatlık savaşa benzer diyor Rumi. Biraz daha sabretmeniz gereken bir süreç niyetinizle alakalı. Gayet olumlu, niyetiniz gayet net bir şekilde olacağını söylüyor. Şöyle ki Evet olacak ama zamanı var. Bunu da söyleyeyim. Evet olacak da zamanı var. Evren tarafından destekleniyorsunuz. Sadece biraz daha dikkatli ve temkinli adımlar atmanız gerekiyor. Niyetinizle alakalı. Beklediğiniz bir miras varsa ya da toplu bir para varsa bunun da size geleceğini söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bir işaret bekleyin. Bu sizin bir ruhsal yolculuğunuz. Eğer belki kendi içsel dünyanızda bir şeylerin farkındalığına ulaşıp kendi varoluşunuzun farkına vardığınız zaman niyetiniz olmaya başlayacak. Birçoğunuzda. Kartlar bu şekildeydi. Ben buraya bir kart daha çekmek istiyorum. Şu kartlarımdan bir destek almak istiyorum. İkinci destenin niyetiyle alakalı net bir şeyler söylesin bakalım. Tek uçluluk dedi. Ay. Tek bir şeye odaklanın. Niyetinizle alakalı zaten kararsız olduğunuzu söylemiştim. Belki neyi tutacağınıza da karar veremediniz. İki niyet tuttunuz belki ya da olup olmayacağına dair kararsızlıklarınız var. Tek bir şeye odaklanın. Kendinizi tek bir niyete ya da olacak olarak odaklayın. Sonunda niyetinizle alakalı mutlu, sevindirici haberler söz konusu olacak. Şöyle bakıyorum, söylemediğim eksik bir şey var mı? Çünkü içime sinmedi, şu şekilde sinmedi. Sizin de içinize sinmediğini hissediyorum. Etrafınızdakilere dikkat edin. Kendinize de düşmanlık etmeyin. Yaşamış olduğunuz sorun, problemler sizin kendi yaşam amacınızı, kendi varoluşunuzu, kendi özbenliğinizi bulmak için yaşanmış olan bir şeydi. Beklediğiniz durum niyetinizle alakalı maddi manevi size verileceğini, o beklediğiniz haber aşk ile ilgili veya iş ile ilgili size verileceğini, sağlam bir şekilde verileceğini, bunun bir ruhsal yolculuk olduğunu farkına varın ve bir işaret bekleyin. İlahi plandan, evrenden bir işaret bekleyin. Çünkü niyetinizle ilgili destekleniyorsunuz. Sadece ikilemlerden çıkın, korku enerjisinden, kaygı enerjisinden çıkın, endişelerinizi bir kenara bırakın, olacağına inanın, o şekilde ilerleyin. Reel bir yolculuğunuz da gündemde olabilir. Bununla da ilgili bir işaret bekleyin. Zamanı gelince bu yolculuğa çıkacaksınız ve yolculuğunuzda gayet niyetinizle alakalı güzel gelişmeler olacak, mutlu olacağınız bir zaman olacak. Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isterseniz aşağı Instagram linkimden DM yoluyla bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hepinizin hayatında en güzelleri olur. Hoşçakalın.